Değerli izleyenler, çeyrek asırdır hayırseverlerin destekleriyle Şanlıurfa'da dar gelirli ailelere yönelik yardımda bulunan Şanlıurfa Aşevi Derneği bu hafta da ihtiyaç sahiplerini unutmadı.
Şanlıurfa Aşevi Sosyal Yardımlaşma Derneği'nde 30 yıldır kazanlar kaynamaya devam ediyor. Hayırseverlerin destekleriyle Şanlıurfa'da dar gelirli ailelere yönelik yardımda bulunan Şanlıurfa Aşevi Derneği bu haftada ihtiyaç sahiplerini es geçmeyerek 25 farklı ilden yardımlar alarak durumu olmayanlara ulaşmaya devam ediyor.
Evvela Şanlıurfalı kardeşlerime teşekkürlerimizi sunarız, saygılarımızı sunarız. Biliyorsunuz ki aşevi olarak 30 yılın üzerinde sıcak yemeği veriyoruz. Tabii ki bu Şanlıurfalı kardeşlerimizin destekleriyle buraya kadar geldik. Gördüğünüz gibi dul, yetim, sakat, mahkum ailelerinin 365 gün buradan yemek alabilmesi için bize destek olmaları lazım. Biliyorsunuz kaynayan kazanları hiçbir zaman Urfalılar burada durdurmadılar, durdurmayacaklar da. Bizim buraya gelip görmelerini istiyorum. Buradaki yetimleri, dul kadınları, fakiri, fukarayı görmelerini istiyoruz. Hiç olmazsa gelsinler, görsünler. Yardım ederken kendileri elleriyle yardım etsinler. Ondan sonra istedikleri gibi para yardım ederlerse parayı elleriyle versin. Kurbanı getirebilirler, gıdalarını getirebilirler. Çeşitli yardımlarda bunun çocukların giyimleri için, bunların yanında odun kullanma konusunda yani yardımcı olan kardeşlerimiz var. Daha da yardımcı olurlarsa bu kaynayan kazanlarımızı devam ettireceğiz inşallah. Biliyorsunuz ki bu yıl yaklaşık 1000 adete yakın soba verildi. Geçen yıl ve bu yıl almayanların birçoğuna sobalarını teslim ettik. Hala da devam ediyoruz. O soba bize yardım eden kardeşlerime de buradan saygılarımı sunuyorum, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tabii ki Şanlıurfalı kardeşlerimiz bizleri hiç yalnız bırakmadılar, bırakmayacaklar da. Ama gelip görmelerini istiyorum. Bizim herhangi başka kuruluşlarla bir ilişkimiz yok. Yalnız aşevi buradaki 1100